Şahangiller kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok acılı bir video hazırladık.
Acı bir haberimiz var arkadaşlar size.
Ben acı biberi hiç sevmiyorum.
<laughs> Ay ama bir şey diyeyim, gerçekten acı ya. Arkadaşlar acı biber turşusu bunlar. İnanmazsanız şurada da acı biber turşusu yazıyor, görüyorsunuz.
Yemin olsun daha sıfır. Şu anda yeni açtım.
Yeni açtık, evet.
Hatta markası gözükmesin diye şuranın markasını yırttım.
Yırttık. Bunu yırtamadık, o yüzden ters çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar anlatalım ilk önce oyunumuzu. Şimdi Emrah da ben de kendimizce sorular hazırladık burada.
Biraz daha yüksek sesle konuşalım, duysun arkadaşlarımız da.
Tamam. Kendimizce 7'şer tane soru hazırladık. İki şıklı. Şimdi ben Emrah'a soru soracağım. Eğer o bilirse benim sorduğum soruyu ceza olarak ben yiyeceğim acı biberi. Ama bilemezse kendisi yiyecek. Yani bu demek oluyor ki her soruda mutlaka bir kişi acı biber turşusundan yiyecek. Üstelik bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan.
Evet.
Yani iki tane yiyecek. Bakalım.
Ayranlarımızı hazırladık. Şunları suyuyla beraber mi dökelim? Nasıl yapalım?
Hayır, suyla beraber dökme. Niye suyla döküyorsun ki? Kaşıkla beraber al koy işte. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Vallahi ben sorularımı çok güzel hazırladım. Seninkileri bilemeyeceğim ama biraz da böyle
Ay.
beceriksiz. Biraz da böyle genel kültür tadında olacak arkadaşlar benim sorularım. Emrah'ınkileri bilmiyorum.
Ben normalde çok tatlıcıyımdır arkadaşlar. Acıyı hayatta sevmem. Çiğ köfteyi bile acılı yiyemem yani.
Ay nasıl koktu canım çekti.
Ama ya normalde bu canım çekti.
Evet, ben acı biber severim. <laughs> Ama bu kadar yiyince tabii ki dayanılmaz yani.
Yani İnşallah o zaman bütün 28 biberi de sen yersin.
Şimdi bunun yanında kuru fasulye pilav olacağım tamam.
Ama yani tamam, mesela şunda kuru fasulye pilav olsa yanında yenebilir en azından. Ya da bir kumru yesen kumrunun yanında yenebilir ama yani boş boş olması biraz sıkıcı.
Sadece ekmek yok bir şey yok. Evet.
Sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Aşkım sen başla.
Hadi ben başlayayım hadi. Hadi. Plevne Deniz Savaşı hangi tarihte olmuştur? 28 Eylül 1538'de mi? 16 Kasım 1716'da mı?
Plevne. Plevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa.
Tarihini sordum sana.
Benim, ama sen benim var ya tarihimin çok kötü olduğunu biliyorsun. Benim ezberim çok kötü.
Hiç fark etmez.
Arkadaşlar ezberim çok kötü. Bakın gözlerim yaşardı. Dikkat edin.
Tamam. Kısaca sorayım.
Bir daha
1538 mi? 1716 mı?
1538.
Evet, dönüyoruz. Bakalım 1538 doğru cevap mı? Evet.
Tarihim çok kötüdür ama çok pis sallarım arkadaşlar.
Birgül sen söylemedin değil mi?
Ne söyleyeceğim ya?
Tabii şaka.
Vallahi billahi söyleyeyim. Ne ara söyleyecektim.
Allah belamı versin ki.
Yani Birgül bakmıştı çünkü sorulara.
Yok yok vallahi söylemedi.
Sordu bana, ben hepsini bildim.
Biliyordum ya. 1538.
Yiyorum.
1538 değil mi? 1538 biliyorum yani. En küçüğünü mü seçtin?
Allah!
Dur.
Aa!
Aç daha bunu yiyeceğim.
Aşkım vallahi yemeyeceğim. Vallahi dudaklarım şişti.
Balon balığı.
Sakın ayranın içine tüküreyim deme ona ha.
İşi gücü kaytarmak.
Bak ayranını bitirme, daha çok lazım olacak. Neyse benimkini de veririm. Daha hiç içmeyeceğim için yani. Arkadaşlar. Aşkım çok mu?
Oh.
Ah!
Yemin et çok mu acı?
Vallahi çok kötü, özellikle şu.
Bu mu?
Bir de bunu var ya, şey olsun diye küçüğünü seçmiştim ha.
Sen bana cinlik yaparsan cin biber çarpar.
Sor çabuk, sor, soruyu sor. Sor, senin acı çekişini görmek istiyorum.
Tamam. Çin Seddi'nin gerçek uzunluğu kaç kilometredir? A. 6270 kilometre. B. 8850 kilometre.
A şıkkı. Az olan.
Hadi Gönül. Hadi yedin.
Bakalım cevap doğru mu?
Dayanamıyorum.
Allah'ım ne olur doğru olsun.
Da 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 dam. Cevap B şıkkı.
Yani?
8800.
Doğru söyle.
Alabilir denemedi.
Vallahi de billahi de yemin ediyorum, yemin ediyorum. Abi de hangisinden önce yiyeceğim?
Afiyet olsun. Yarasın.
Ay aşkım bak geçen çok küçük seçtin. Çarpıldın.
Aşkım oyunda hile yapalım. Acık da sen ye. Vallahi bak. Dilim şişti.
Bilecektin. Aç ağzını.
Aynen. O kadar pislik ki sen bilemesen sana çatır çutur yedirirdi.
Hem de nasıl?
Onu da ver, ikisini ısırmadan yutacağım.
Şurada dombili baykuş.
<laughs> Aşkım.
Senin acı çekişini seyretmek çok keyifli.
Aşkım vallahi çok acı bu.
Sok sok kuyruğu dışarı çıktı bak. Kaka kiki koko.
Yut.
Ara kusacağım lan.
Çiğne. Çiğne.
Tamam istersen bundan sonra birer tane yiyebiliriz yani istersen.
Benim biraz...
Oha oha, sünger gibi çekti ayranı.
Yok artık.
Yok artık.
Ama
Yok artık.
ben yeter diye.
Aşkım birer tane yiyelim. Vallahi birer tane yiyelim. Abi sen niye bu kadar saçmaladın ya?
Şey oğlum.
Ben birer tane dedim ya. Ama senin ilk yani bilemezsen senin iki tanesinde de ikişer tane yiyeceğim. Vallahi karışmam.
<laughs> Böyle de pislik işte. Böyle de pislik.
Tamam, sorunu sorabilirsin o zaman.
Madagaskar'ın başkenti. Antananarivo mu? Moulin Rouge mu?
Antalya vari vari.
Tam ismini söyleyeceğim.
Mengü mengü.
O zaman şıkkını tekrar söyle.
Antananarivo mu? Moulin Rouge mu?
Antananarivo.
Oğlum bak.
Yine mi bildi?
Kanka.
Ya Allah belamı versin arkadaşlar, yemin ediyorum hiçbir şekilde birini söylemedi.
Bildi.
Bir tane yiyorum.
Tamam. Ay ne güldüm. Ay ben de yiyeyim, ben de yiyeyim. Acı biber çekti canım. Ama benim ayranımı bitiriyorsun.
Evet.
Sor sor sor.
Çiko. Oldu mu Çiko?
Varille su getirseydik.
Akciğerimizin üzerindeki zara ne ad verilir?
Aa.
A. Plevna. B. Perikard. Bunu bilirsin artık yani. Işık değilsin ya.
Saç. Aa.
Bilirsin bunu yani. Işık değilsin ya yani. Kalp yani. Böyle yani kalp. Evet canım benim, alayım cevabını alayım yani. A.
Sağlıklı düşünme yetisini kaybetti.
A. Bak tekrar okuyorum sana. Akciğerimizin üzerindeki zara ne ad verilir? A. Plevna. B. Perikard.
Plevna.
Gene mi?
Acaba cevap ne? Bu sefer A.
İki tane yapıştır.
Dedim, inandın mı?
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum.
Nasıl yani? Kayıp mı etti gene?
Doğru değil mi benim dediğim?
Doğru mu?
Hangisini yesem acaba? A. Plevna.
Allah vallahi deli.
Perikard kalbin zarıdır arkadaşlar.
Bilemedim şimdi. Ne demişti? Unuttum ben.
Bildi. Aşkım inanmıyorum.
Sen çok kötü bir insansın. O sana küçükleri seçiyor. Sen
Ay
Kim küçüğü
gidip hayvan
inanmıyorum.
seçti? Sen ikinci de verdiğini görmedin galiba.
Gönül.
Aç ağzını.
Görmek istemedim.
Aç. Aa, öyle yapma. Şu bir, öbürünü de vereceğim.
<laughs> Ya.
Aşkım çok acı. Dilime değdi. Çok acı.
Hani seviyordu?
Çek çek.
Günah. Yapma.
Aşkım kırmızı verdin bir de.
Aç.
Günah.
Ulan.
Aç. Aç bunu da. Aç.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk yut onu. Kızın ayranını bitirin. Git ayran getir kıza.
Kalite. Çıkartma.
Gönül.
Al ayran iç ha. Çıkartmak yok.
Bıraktın mı kıza ayran?
Çıkartmak yok.
Sünger gibi çektin.
Kalite.
Günah ya.
Kalite.
Kardeş.
Marka.
Ayranımı bitirdin.
İç.
İnşallah bundan sonra yemem. <laughs> Allah olur. Dudaklarım şu an dudaklarım uyuştu. Vallahi dudaklarım uyuştu.
Aşkım. Aşkım.
Hazır diliniz uyuşmuşken atın atın gitsin.
Bak. Tükenmez kalemin icadını kim yapmıştır? William Deck mi? John Lott mu?
Ayranlarımız bitti.
Tamam, bundan sonra yeni ayran yapalım.
Cevap.
Bak, tükenmez kalemin icadını kim yapmıştır? William Deck mi? John Lott mu?
John Not değildir. Bir dakika. Tükenmez kalem. Kesin A'ya koymamışsındır akla ilk gelen olmasın diye. John Not.
Ya bu ne kadar şanslı ya.
İşte bu.
Bu kadar mı şanslı olur ya?
Yemin et, yemin et.
Ye bakalım iki tane.
Hayır. Hayır, yalan söylüyor.
Şaka şaka şaka.
Doğru mu? Dur ben seçeceğim.
Ya ya yedir gönül.
Hayır. Hayır.
Yedir.
Aşkım. Arkadaşlar başım dönüyor.
Bir de bunun çıkışı var.
Pislik. Hızlı hızlı ye.
Acı değildi galiba.
Vantuz gibi. Vantuz.
Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok acı.
Git tuvaletin musluğuna da yağ ağzını.
Benim gözlerim yaşardı.
Seni böyle görmek çok güzel.
Tarihte kuşkuculuk denildiğinde akla gelen filozof kimdir? A. Thales, B. Platon.
Tuvalet.
Oh.
Andoles.
Bildin mi?
Bildim.
Helal ya. İki tane yiyeceksin sen. Bu son hakkın iki yeme.
Bu sefer kendim seçebilir miyim?
Tamam, kendin seç ne yapıyorsan ya. Oğlum bunun acısı ne zaman geçecek ya?
Şunu alayım.
Edepsiz.
Ha, iki tane değil mi?
Adam kütür kütür yiyor ya.
Bu hep böyleydi.
Bana bir şey olmadı ki.
Birazdan başlar ağlamaya.
Bana bir şey olmadı ki.
Evet. Soruyorum. Ne oldu? İkinci acı geldi. Nefes.
İyiyim ben.
Madonna'nın ayak numarası kaçtır? 37 mi 39 mu?
Madonna küçücük bir şey 39 giyemez ki, 37 numara.
Oğlum Birgül de aynı hiçbirini bilememişti ya.
Sonra sonra Madonna'nın ayak numarası mı geldi senin aklına? Madonna'nın ayak numarası sana ne? Ağzım hala yanıyor. Soru. Hemşerilerim. Trabzonspor'un tarihindeki ilk gol kralı kimdir? A. Şota Arveladze, B. Necmi Perekli.
Şota daha bizim dönemimiz ya. Ondan önce kesin olmuştur. Necmi Perekli.
Ne dedi?
Dırıdırı.
Şota'nın öbürü. Şota değil öbürü işte.
Tam adını söyle.
Ya tamam işte ye. Tam bir tane yiyeceksin hadi bir tane.
Necmi Perekli mi de?
Tam bir tane yiyeceğim bir tane hadi.
Ne diyor?
Soruyorum.
Sor.
Michael Jackson'ın doğum yılı. 1958 mi 1962 mi?
Ben doğdum doğalı o hep star zaten. A şıkkı neydi bir daha söyle.
1958 mi 1962 mi?
958.
Ya bu nasıl hepsini biliyor abi? Bu kadar olamaz ama ya.
Bana ne bakıyorsun be?
<laughs> Ya şaka mı yapıyorsun? Ama aşkım senin diğer... Ama diğer şıklar da arasında çok uçurum fark yok mu? Mesela Madonna'nın sorusunu ben olsam 36 ya da 37 yapardım. 37 39 yapıyor. Allah aşkına bacak kadar kadının boyu. Ne ki? Evet. Ay yazık. Hemen soruyorum. Ünlü Piyaloti Tepesi İstanbul'un hangi ilçesindedir? A. Beykoz, B. Eyüp.
Kusmadan cevap ver.
Pierre Loti. Eyüp.
Şükür yani.
Şükür derken sen yiyeceksin.
Evet. Ne yapayım artık kusacağım yani.
Ah. Benim son soruma geldik. Barış Manço'nun doğum yeri. İstanbul mudur, Eskişehir mi?
Eskişehir.
Gönül ya.
<laughs> İstanbul.
Modada mı doğmuştu? Ben de şey yaptım.
Evi Moda'daydı. Orada mı doğmuştu?
Herhalde.
Hadi hadi. Hadi.
<laughs> Gene başladı hayvansılığa.
Lan çatır çatır yiyor. Ben öleceğim burada.
Evet. İnşallah bu soruyu bilirim de Allah'ım ne olur.
Gezegenlerden <laughs> Merkür'ün rengi nedir? A. Yeşil, B. Turuncu.
Yeşil torpak mı olur lan? Turuncu tabii.
Mantığa bak.
Niye dünya mavi yeşil? Bir daha düşün istersen.
Turuncu.
Cevap?
Turuncu.
Gerçekten turuncu.
Kalite. Attığını göreceğim.
Sıçradı.
Kalite. Kalite. Marka. Marka.
Hiç.
Son soru. Sri Lanka'nın resmi dili nedir? Seylanca mı? İspanyolca mı?
Sri Lanka. İspanyolca.
Bil.
Yalan.
Tararam, tarararam, tararam, tarararam.
Bilemem.
Yarım hava alsana, yarım hava oynasana, yarım hava.
Günah.
Oh, oh, ağzımdaki acı da gitti. En küçüğünü al hadi. Hadi.
İlgül.
Hı?
Hadi.
Neredesin, seni göremiyorum.
Hadi. <laughs> Hadi. Yapıştır hadi.
Bir elamet geldi uçtu.
Hadi, hadi.
Ay.
Cesarete bak, bir de gitti en büyüğünü aldı ya.
Çünkü küçükleri daha acı.
Gönülün bünyesi acıya alışık ya.
Tamam hadi. Şunların küçükleri çok kötü. Büyüklerde yine bir şey yok, onu çözdüm.
Evet. Bambu ağacının ana vatanı neresidir?
Bambu Japonya galiba.
Hmm.
A. Afrika, B. Çin.
Çin.
Japonya dedi.
Çin. <laughs>
Japonya dedi.
Doğru değil mi lan? Doğru değil mi? Kandırmıyorum.
Gönül hadi. Hadi gönül. Afrika be. Nereye Çin? Erken seviniyorsun.
Seni öldürürüm.
Afrika yağmur ormanlarında yetişiyor.
Evet, bak istersen cevabına.
Cevap.
Neymiş?
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne demek?
Bir şey söyleyeyim mi?
Yanlış yazdım değil mi buraya?
Cevabı yanlış yazmışım çünkü ana vatanı Çin'dir.
Evet, doğru söylüyor.
Buraya cevap adı A yazmış da. Ben de şaşırdım, ne oluyor dedim ya. Ne oluyor dedim.
Neden A şıkkına Japonya yazmak aklıma?
Bir an kandırabileceğimizi zannettim ama olmadı.
A şıkkına Japonya yazmak hiç aklıma gelmedi.
Hadi.
Dedim ki belki yağmur ormanları aklına gelir ve Afrika der dedim.
Hadi. Hadi. Hadi sonuncuya at hadi.
Günah.
Hadi.
Neredeyse kandırıyorduk Gönül. Niye devam ettirmedin?
Videodan sonra ne olacaktı? Ben bakmayacak mıydım?
Bakmayacaktın tabii. Acıdan kıvranıyor olacaktın sen o sırada.
Bak şu, yemin ediyorum şu an ağzımın acısı geçti. Bak.
Miden yanıyor değil mi?
Şu an şuram yanıyor. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum. Şu an şuram yanıyor. Hayatımda ilk defa bu kadar acı yedim.
Hemen bir vinç çağırıp seni doktora yetiştirelim. <laughs> Ağrına.
İnşallah 300 kilo biriyle evlenirsin. İnşallah 300 kilo biriyle evlenirsin.
Ha, senin de hemen hemen dualarını tutacak zaten senin.
Aşkım. Bu da senin için olsun.
<laughs> Manyak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz...
Bir gün.
Hı?
Bu da senin için.
Gönül. <laughs>
Lan ben boşa yarışmışım bununla.
Kız ölüyor.
Adam leblebi yer gibi acı biber yiyor ya.
Artistlik yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka yapmalarını istediğim bir şey var mı? Burnumdan sümükler akıyor.
Makyajım aktı.
Pislik ya.
<laughs> Çok... Ya.
Eyvah.
Yalan.
Vallahi gözüme soktun ya.
Yalan.
Yanağına geldi.
Kameradan görürsün şimdi.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
素敵な楽しかった。